Merhaba, kanalıma hoş geldiniz sevgili lezzet dostları. Yıllardır yaptığım ve herkesin severek, beğenerek yediği mis kokulu portakal reçeli tarifim için gerekli malzemeler: 6 su bardağı şeker, 5 adet portakal, yarım limon suyu, 1 çay kaşığı tereyağı, yarım çay kaşığı limon tuzu. Portakalları kabuklarıyla birlikte yapacağım için çok güzel yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Siz sirkeli suda ya da karbonatlı suda da bekletebilirsiniz. Temizlendiğinden emin olduktan sonra portakalların baş ve arka kısımlarını kestim. Bütün portakalları bu şekilde hazırladıktan sonra rendenin en ince kısmıyla portakalların çok beyaz kısımlarına gelmeden dış kabuklarını rendeledim. Dediğim gibi sadece kabuk kısımlarını rendeliyoruz. Çok beyaz kısımlarına girmeden üstten üstten portakalların kabuklarını rendeledim. Biliyorsunuz limonda da portakalda da, daha doğrusu bütün narenciyelerde beyaz kısımlar acı bir tat verir. Onun için beyaz kısımları hiçbir yerde kullanılmaz. Bu rendelediğim portakal kabuğu kısmını da ben buzdolabına koyacağım. Pastalarda, kremalarda kullanacağım. Biliyorsunuz mis gibi koku veriyor. Rendelenmiş ve rendelenmemiş iki portakalın arasındaki farkı da gördünüz. Şimdi en önemli kısmına geliyoruz portakal reçelinin. 3 kere kaynatıp suyunu yenileyip tekrar 3-4 dakika kaynatacağız ki kabuklarındaki hala bir acılık varsa onu alabilmek için. İlk su kaynadıktan sonra portakalları aldım.
Bu suyu döküp tekrar temiz kaynamış bir su ekledim tencereye. İkinci defa portakalları kaynattım. Yine 3-4 dakika kaynadıktan sonra tekrar portakalları bir kaba aldım. İkinci suyu da boşaltıp üçüncü bir sıcak su hazırladım. Son kez portakalları tencereye aldım. Yine 3-4 dakika kaynattıktan sonra portakalları tencereden aldım. Bu aşamada iyice soğumasını beklememiz gerekiyor. Çünkü doğrayacağız. Doğrarken elimiz yanabilir. Benim vaktim yoktu. Gördüğünüz gibi eldivenle tutmaya çalıştım. Doğrama işlemini küçük küpler halinde yapacağız. Böyle kaynatıp suyunu süzdüğümüzde hem portakalın kabuğundaki acı suyu gidermiş olduk, hem de portakalları haşlamış olduk. Eşit büyüklükte kesmeye çalıştım. Ve bütün portakalları aynı şekilde doğradım. Ortasındaki kısmı ve çekirdeği varsa onları da temizledim.
Bir de en önemli dikkat etmemiz gereken portakalların kalın kabuklu Yafa portakalı olması. Ve belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Genelde portakalın kabuğuyla reçel yapılıyor. Ben bu tarifi yıllardır yapıyorum. Portakalın tümüyle yaptığım bu reçel gerçekten bizim evin en sevilen reçeli. Portakalların birazını tencereye almıştım. Onun üzerine şekerin bir kısmını ekledim. 3 su bardağı kadar oldu. Daha sonra portakalın diğer kısmını da tencereye aldım. Bu arada suyu varsa onu da ekledim. Kalan şekeri de ilave ettikten sonra 1 su bardağı kadar su ekledim. Çok fazla hırpalamadan hafifçe karıştırıp ocağa aldım. Dibi tutmaması için ara ara karıştırdım. 10-12 adet de karanfil ekledim. Karanfil aroması da reçele, portakal reçeline çok yakışıyor. Şeker eriyip kaynamaya başladıktan sonra limon tuzunu da tencereye aldım. 1 çay kaşığı tereyağı ilave ettim. Yarım limon suyu vardı. Onu da ekledikten sonra üzerinde biriken köpükleri bir kaşık yardımıyla alabildiğim kadar almaya çalıştım.
Tüm reçellerde olduğu gibi portakal reçelinde de üzerindeki köpüğün alınması reçelin şekerlenmemesi için önemli. Kaynadıkça ortaya çıkan köpükleri alabiliriz. Gördüğünüz gibi artık çok güzel kaynamaya başladı ve suyu gayet şeffaf. Ben o kadar da bir köpük aldım üzerinden. Kısık ateşte ağır ağır arada bir karıştırarak reçeli pişirmeye devam ettim. Yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı. Kıvamını anlamak için daha önceden buzdolabına bir çay tabağı koydum. İyice soğudu, hatta dondu. Bir kaşıkla reçeli aldım, tabağa döktüm. Soğuduktan sonraki son halini bu şekilde anlayabiliriz. Kıvamı çok güzel oldu. Çok akışkan değil ama çok koyu da değil. 6 portakalla benim pişmesi 1,5 saate yakın sürdü. Daha az portakalla yaparsanız kıvama gelmesi daha kısa sürede olacaktır. Piştikten sonra çok da güzel bir renk aldı. Gördüğünüz gibi turuncuya yakın bir renk. Kıvamı da çok güzel oldu. Ben soğuduktan sonra kavanozlara alıp kapağını öyle kapatıyorum. Daha önce portakal reçeli yapmadıysanız benim bu tarifimle mutlaka deneyin. Kahvaltılarınız şenlensin. Zor gibi görünse de aslında yapılışı gerçekten çok kolay. 3 kere suyunu değiştirdikten sonra normal reçel gibi pişiriyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Başka güzel videolarda buluşabilmek için kanalıma abone olmayı, videolara beğeni ve yorum yapmayı, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.